Özellikle şey yapmanı istiyorum. İzlemeni istiyorum. Aynen Alperen'in diyorsun çıktım biliyorum. Alper abinin keyifliydi. Konu terk oldu bu arada. At C6 ver piyano ver fil ver at 4'ü. Bu terk yani. Kaleyi koyacağım bir de bir ara. Of bu kaleyi buradan kaldıran aşk olsun. Geldi. Flash 5 çekeyim bir tane. Aynen. Sonu çok kötü. Kayseri mantıcısı <laughs> pastırmacıya geçiyor. Şimdi kale 2 gelsem vursa vezir D5 gelsem şah G2 at E5 terk buraya. Hatta bir şey diyeyim mi? Vezir D5'te başlayayım çakmasın ne istediğimi. Bak bir kandırma hamlesi. Hatta evet, şah G2 de at 4 geleyim. Kale 2. Kale küçüğü. Şah G2 at 4. Muazzam oynadım maçı ya. Çok kaliteli maçtı. Bugün sağlam başlangıç yaptık. Yes. Güzel.